Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine Çeşme'nin çok güzel koylarından birine geldik. Şu an deniz karşımda ve efsane görünüyor. E, adresini tam harita üzerinde size şu kısma ekleyeceğim. Eğimli bir yolu var. Bu şekilde arabalarınızı arka kısma bırakabilirsiniz. İsterseniz sahile doğru da birkaç park alanı mevcut. Şimdi hemen sahile doğru ilerliyoruz. Yokuş kısmının devamında hemen aşağı alanda da birkaç park alanı var demiştim. Ki burada genellikle yer bulamazsınız. Çünkü hemen direkt aşağı plaja yakın kısma park ediyorlar. Şimdi sahile doğru yürüyoruz. Şöyle denizin e, yokuştaki görüntüsünü de göstereyim. Gerçekten çok güzel bir rengi var. Evet, şu çalılıkları geçtikten sonra direkt sahil kısmı başlıyor. Hatta direkt buradan da çıkabiliriz. Şu şekilde. Evet, hemen plajın girişinde üç adet çadır var. Aynı zamanda burada kamp da kurabiliyorsunuz. Evet, sahilin görüntüsü bu şekilde. Gerçekten deniz çok güzel görünüyor. Hemen şöyle sağ tarafa doğru döndüğümüzde Altınkum plajının olduğu alanda görünüyor zaten. Orası biraz daha kalabalık olduğu için biz bu ilerideki giriş alanını tercih ediyoruz. Burada giriş kısmında bazı bölgelerde özellikle ufak taşlar mevcut. Fakat ilerisi tamamen kum. Evet, bizler de eşyalarımızı hemen bu kısma bıraktık. Şöyle. Cumartesi günü olmasına rağmen çok kalabalık değil. Dediğim gibi burası biraz daha ileride olduğu için daha az tercih ediliyor.
Evet, denizi sığdan derinleşiyor. O yüzden çocuklu aileler de çok rahat bir şekilde tercih edebilir ya da yüzmeyi çok iyi bilmeyenler varsa burada çok rahat ederler. Sahil kısmında bazı bölgelerde taş olduğunu söylemiştim. Dediğim gibi belki deniz ayakkabısı kullanabilirsiniz ama asla rahatsız edecek kadar değil. Şu anda da hafif deniz dalgalı olduğu için arka taraftan da çok güzel bir dalga sesi geliyor. Şöyle göstereyim. Buraya gelirken yine Çeşme merkeze ulaştıktan sonra Altınkum plajına doğru, e, zaten bir sürü market var. Migros var. Oradan yine tüm yiyecek içecek alternatiflerinizi alıp, e, buraya soğuk bir şekilde getirebilirsiniz. Çünkü burada herhangi bir, e, kabin değişim alanı ya da, e, market maalesef yok. O yüzden hazırlıklı gelmenizi öneririm. Denizin oldukça sığ bir şekilde devam ettiğini söylemiştim. Şöyle sahil kısmından baktığımızda aslında bayağı ilerideler. Ona rağmen henüz daha yeni yeni bel kısımlarına su geliyor. O yüzden, e, şöyle daha detaylı bir şekilde göstermiş oldum. Evet, şöyle size denizin iç kısmını da hemen göstereceğim. Aslında şu anda oldukça yürümüş olmama rağmen hala, e, su neredeyse belime yeni yeni gelmeye başladı. Burası da Ilıca gibi oldukça berrak bir suya sahip. İçerisini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu da denizin içerisinden sahilin görünüşü. Evet, aslında bizim bulunduğumuz nokta da Altınkum Plajı. E, navigasyonla Altınkum Plajı olarak arattığınızda ilk çıkan kısmın biraz ilerisine gelmeyi biz tercih ettik. Daha sakin olması için. E, buraya ilk defa gelecekseniz Altınkum Plajı olarak arattığınızda direkt bu sahile ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok güzelmiş. Ben de ilk defa geldim. Mutlaka gelmenizi öneririm.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of the way.
Evet, şimdi size sahilin gün batımı görüntüsünü göstereceğim. Gerçekten çok güzel görünüyor.
You asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby got a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna But I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. You fade away.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I